Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'ye gelişiyle birlikte Fenerbahçe taraftarları adeta ayağa kalktı. Herkes dünya çapında bir hocanın Fenerbahçe'ye gelişini kutluyordu. Ancak o dönemde de ben Jose Mourinho'nun aslında son dönemlerde bir dünya çapında hoca olmaktan ziyade aslında tamamen bir sosyal medya fenomeni gibi davrandığını ve hocalığın dışında işleri çok fazla yoğunlaştığını düşünüyordum ve transfer edildiği dönemde de aslında Fenerbahçe taraftarının beklentisine çok karşılayacağını düşünmüyordum. Geldiğimiz bu noktada Fenerbahçe taraftarlarının yüzde yüzünün Jose Mourinho'dan memnun olduğunu söylemek oldukça saçma olur. Belki de çok büyük bir kesimi Jose Mourinho'nun oynattığı futboldan memnun değiller. Bu arada yapılan açıklamalar ve gelişmeler de ilginç yere doğru gitmeye başladı. İngiltere'de çıkan haberlerde Jose Mourinho'nun Everton'ın başına geçeceği ya da diğer takımlarla bazı transfer dedikoduları çıkıyor. Bu Jose Mourinho'nun bir P R girişimi olabilir. Ancak işin ilginç tarafı Türkiye'deki durum. Jose Mourinho sürekli olarak açıklamalar yapıyor. Her maçtan sonra konuşuyor. Bir hocanın her maçtan sonra rakip takım ve oyun hakkında konuşmasının açıkçası kendi takımını da olumlu anlamda etkileyeceğini ben kesinlikle düşünmüyorum. Tam aksine olumsuz etkileyeceğini düşünüyorum. Ancak Jose Mourinho bunu yapmaktan vazgeçmiyor. Çünkü Jose Mourinho doğru bildiğini her zaman ısrarla yapmaya çalışan biraz da maalesef inatçı bir kişilik. Ancak günümüz futbolu kesinlikle inatçı bir kişilik istemiyor. Eğer günümüz futbolu inatçı bir kişilik isteseydi Jose Mourinho şu anda Inter ya da Milan'ın başında olurdu. Jose Mourinho şu anda Liverpool'un başında olurdu, Arsenal'in başında olurdu. Yani dünyanın en önemli takımları Jose Mourinho'yu tercih etmiyorlar. Bunun temel sebebi hocanın ciddi anlamda oynatmak istediği futbolda çok fazla inat etmesi, günün gerçekleri, gerçek futbol anlayışı, günün olması gereken durumuyla biraz arasındaki mesafeyi ciddi anlamda aşmış olmasıdır. Bakalım ileriki günlerde neler olacak? Maçlar daha da kritikleşecek. Galatasaray'la olan rekabet daha da derinleşecek ve son haftalara doğru gidildikçe e, bu gerginlik daha da artacak. Bu açıklamalar sürekli olarak gelmeye devam edecek mi? Peki bu açıklamalar geldiğinde futbol kamuoyu, futbol ne tarafa gidecek? Ben açıkçası Jose Mourinho ve Fenerbahçe taraftarlarının açıkçası bağının zannedildiği kadar da kuvvetli olduğunu düşünmüyorum bu noktada. Ali Koç'un dünkü açıklamalarını dinlediğimde de Ali Koç aynen şöyle söyledi: kalmalı dedi Jose Mourinho. Yani kalacak diye bir şey söylemedi. Bu arada Ali Koç'un da kalıp kalmayacağı ile ilgili bir çelişki var. Yani şampiyon olursa gideceği söyleniyor, şampiyon olmazsa kalacağı söyleniyor gibi böyle ilginç bir durum söz konusu. Jose Mourinho'nun da gerçekten Fenerbahçe'de kalmak istediği yönünde siz bir cümle duydunuz mu? Ben açıkçası duymadım. Hoca açıkçası tazminatı seven bir hoca. Bunu bütün dünya biliyor. İlkelerine, duruma uymuyorsa ona göre reaksiyon gösteriyor. Bir şekilde kulüple, ortamla bağını bir şekilde koparmaya başlıyor. Ancak en büyük sorun şu. İçeriden gelen haberlerdeki en büyük sorun şu. Fenerbahçe'de birçok futbolcunun Jose Mourinho'nun oynattığı futboldan memnun olmadığı ve bu futbolla şampiyon olmanın zaten neredeyse mümkün olmadığı düşüncesinde ortak kanaatlerin olduğu. Bakalım nereye doğru gideceğiz? Galatasaray ve Fenerbahçe arasındaki rekabet puan farkına rağmen sonuna kadar devam edecek. Bakalım hepsini yaşayıp göreceğiz.